Türkiye asgari ücretli ülkesi olacak arkadaşlar. Bu bir zaman sonra gerçekleşecek. Eğer seçimler sık sık yapılırsa aşağıda en düşük emekli maaşı alanlar yükselerek asgari ücretle yakalayacak, eşitleyecek. Eğer seçimler zamanında yapılır, istikrarlı giderse, istikrarlı hükümetler olursa bu sefer de yukarıda maaş alanlara fazla zam yapılamayacak, yapılamayacak. Onların maaşı asgari ücrete eşitlenecek. Onlar asgari ücrete eşitlendikçe aşağıda en düşük maaşlar da yavaş yavaş yukarıya doğru gidecek. Bir bakıyorsunuz herkes asgari ücretli olacak. Ancak genel müdürlerin veya onun seviyesindeki kadrolar, tek tek saymayayım, siz anladınız onları. Onların maaşı bir tık asgari ücretten yüksek olur. Tamam mı? Onun haricinde gidiş o gidiştir ki Türkiye asgari ücretliler ülkesi olacak. Anlatabildim değil mi? Seçimler sık sık yapılırsa en düşük maaş alanlar yükselerek asgari ücreti yakalar. Seçimler e, zamanında yapılır, istikrarlı hükümetler olursa da yukarıdakilere fazla zam verilmeyeceği için onlar asgari ücrette e, eşitlenir. Asgari ücret biraz yükselir, onlara az verilir derken herkes asgari ücretli olacak üç vakte kadar. Bu üç vakti de astrologlara sormak lazım. O kadarını ben bilmiyorum ama ben işin gidiş şeklini, mantığını anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim.